Cumhurbaşkanı Erdoğan kamuda personel alımlarında mülakatın kaldırılacağı vaadinde bulundu. İyi de Erdoğan bu vaadinde samimi olsaydı bu bölümümüzde sıralayacağımız bu işleri hemen hayata geçirmesi gerekmez miydi? Ki bu konuda da Kur'an'da ayetler var. Evet. Ben bu olaya daha önce böyle bakmamıştım diyebileceğiniz yepyeni, başka bir yerde duyamayacağınız bir konuyla karşınızdayım. İşte Erdoğan'ın Kur'an'a göre kabul edilemez tövbesi. Erdoğan'ın çok değer verdiği Cevat Akdiş Hoca'nın iki oğlu savunma sanayisinin en önemli kurumlarından olan TUSAŞ Motor Sanayi Anonim Şirketi T A İ'de genel müdürler. Bu kurumda müdür, müdür yardımcısı, lider konumunda bulunan sekiz yüz kişi tamamen akrabalardan oluşuyor. Bu T A İ gibi önemli bir kuruma personel alımlarında mülakat uygulandığı ve yazılı sınavda birinci olanlar, K P S S'den Türkiye birincisi olan ilk ona giren kişiler elendi ve yerlerine liyakatsız birçok kişinin yerleştirildiği iddia edildi. Ki bir lider konumunda işe yerleştirilen bir çalışanın bile maaşları seksen yüz bin T L'den başlıyor. Burada çalışan çaycıların bile başlarına lider kadroları açtılar. T A İ gibi işe alımlarda şaibe iddialarına muhatap olan birçok kamu kurum ve kuruluşları var iken Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çıkıp bugün işe alımlarla mülakatları, işe alımlarda mülakatların kaldırılacağı vaadinde bulundu. Bu vaadi Millet İttifakı'nın bir seçim vaadi olması bir tarafa, bu konuda iktidarın aklı başına yeni mi geldi sorusu bir tarafa, Erdoğan eğer bu vaadinde samimi olsaydı öncelikli olarak mülakatlarla, mülakatlarla kayrılıp işe girenlerin tespit edilmesi gerekmez miydi? Bunların yerine mülakatlarda elenmiş kişilerin yeniden değerlendirilmesine ilişkin bir düzenleme yapılmaz mıydı? Bakın, Erdoğan seçime kısa bir zaman kala çıkıp kamuya işe alımları görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız dedi. Peki bu durumda şöyle düşünmemiz gerekmez mi? Demek ki bunca zamandır yapılan bu mülakatlarla binlerce gencimizin hakkı yenmiş, yenmiş ve büyük bir tepkiye yol açmış olmalı ki bugün iktidar bu mülakatın kaldırılacağını vaat ediyor. Ama kusura bakmayın. Tevbe etmek öyle Allah'ım ben hata yaptım beni affet ya da tövbe etmek hatamdan geri dönüyorum bir daha bu yanlışı yapmayacağım demek değildir.
Bakın, <clears throat> tövbe etmek demek yapılan hataları telafi eden ve buna yönelik düzelten, iyileştiren, yani eski haline getirecek işler yapmak demektir. Ki bu konu üzerinde beşin üzerinde ayetlerde Allah bizlere bildirmiştir. Örneğin Kasas suresi altmış yedide. Fakat tövbe etmiş, iman etmiş ve düzeltici işler yapmış kimselere gelince o kurtuluşa erenlerden olmayı umabilir şeklinde geçer. Yani yapılan hataları düzeltmeden insan kurtuluşa eremez diyor Allah. Öyle tövbe ettim demek de olmuyor. Hakkınızı helal edin demek de ne demek? Söylendiği yere göre değişmekle birlikte bir nevi suçu itiraf ve karşıdakinden özür dilemektir helal etmek demek. Helal, helal edin demek. Ben bir hata yaptım, sen beni bağışla demektir. Helal, yani Allah'ın bizlere sunduğu ilkelere uygun davranmak demektir. Haram ise Allah'ın yine Kur'an'da belirttiği ilkelere, kurallara, yasalara aykırı hareket etmek demektir. Bu bağlamda hakkını helal et demek, ben Allah'ın bize bildirdikleri ilkelere aykırı iş yaptım itirafıdır. Bu sadece bir itiraftır, pişmanlık duymak demek değildir. Zira pişmanlık tevbe etmekle ilişkilidir ve Allah'ın Nahl suresi yüz on dokuzuncu ayetinde de belirttiği üzere tövbe eden ve buna karşı, yani işlediği hataya karşı düzeltici, yani o zararı giderici işler yapan, bu konuda gücü yeterince gayret gösteren kişilerin günahının bağışlanacağından bahsedilir. Peki şimdi soralım. Sayın Erdoğan, siz bu mülakat konusunda bunca yapılan haksızlıkları giderici ne gibi düzenlemeler yaptınız veya yapacaksınız? Bilim insanları yıllardır uyarıyordu, deprem geliyor ve bir an önce tedbir alın diye. AFAD iki bin on sekiz yılı raporunda binaların envanterini çıkarmış ve bu konuda iktidarı uyarmıştı. Sayı belirtmiş ve riskli, riskli binaların bir an önce kentsel dönüşüm kapsamında yenilenerek risksiz yapıların oluşturulması gerektiğine dair görüşlerini bildirmişti. Peki siz bunları zamanında yaptınız mı? Yapmadınız. Peki siz bunları zamanında yapsaydınız bu kadar bina yıkılır ve bunca insanımız ölür müydü? Madem ki gittiğiniz Hatay'da depremzedelere hakkınızı helal edin dedin. O vakit bu bir suç itirafı değil mi? Eğer bu suç itirafı ise bu durumda sizin tövbe etmeniz, yani kurtuluşa ermeniz için buna yönelik düzeltici işler yapmanız gerekmez miydi? Yani öncelikli olarak bu konuda ihmali olan tüm herkesin yargılanmasını sağlamak ve istifa etmeniz ve akabinde bu konuda hesap vermeniz gerekmez miydi? Zira iki bin iki yılından bu yana toplanan deprem vergileri var. yüz otuz iki milyar dolar olarak toplandığı söylenen deprem vergisinin bu deprem öncesi yapılması gereken tedbirlere karşı çalışmalara da çalışmalara harcanması gerekmez miydi?
Siz harcadınız mı? İşte tövbe etmek yani hatadan pişmanlık duymak demek. Bu sorulara vereceğiniz yanıtlarla ve sonrasında atacağınız adımlarla ilgilidir. Dolayısıyla sizler ölmüş birisinin nasıl bir helal, dolayısıyla siz ölmüş birisinden nasıl helallik istiyorsunuz? Onlardan helallik istemeniz için öncelikli olarak onları diriltmeniz ve ondan sonra etmiş olduğu tüm zararları kendi cebinizden karşılamanız gerekiyor. O da mümkün olmadığı için bu bölümümüzün, bölümümüzün başlığını Erdoğan'ın kabul edilemez tövbesi olarak koyduk. Bunun böyle olmadığını söyleyenler çıkabilir. Ama onlara göre iki tesbih, üç tekbir, bir de üç sübhaneke tüm günahları bile temizlemeye yeter. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi videolarımızın devamını, devamı için lütfen öncelikli olarak kanalımıza abone olmanızı, beğeni yapmanızı ve bu konuyla ilgili görüşlerinizi yorum kısmında eklemenizi rica ediyorum. Allah bizleri Kur'an'da belirtilen ilkelere göre yaşamamızı nasip etsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.